Turn around when it is safe to do so.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Forza Horizon 5 videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ekranda gördüğünüz Nissan Skyline GT-R 2002 kasasını satın alıp deneyeceğiz dostlar. 2044 kW gücünde 398 torku olan 1560 kilogram silindir hacmi 2.2,57 63.000 kredili Skyline'ı sizlerle beraber deneyeceğiz. Bu arada dostlar, daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like butonuna atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri yazabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda hangi aracı alayım onu da yorumda yazarsanız sevinirim. Çünkü yorumlarınıza göre hareket ediyorum. Bugün de Nissan'ın Skyline aracını, efsanevi Skyline aracını alıp test edeceğiz dostlar. Tabii ki de düz kas almayacağım. Hızlı ve Öfkeli filmindeki modifiyesini alalım hemen. Efsane. Şuradan tasarımlardan ben kendime tasarım seçtim. Abi bu. Yani budur. Olay budur yani. Fast and Furious'tan bildiğimiz Nissan Skyline'ın efsanevi tasarımı. İndirsin hemen. Abi bu yani 63.000 kredi. Seç diyorum. Satın al diyorum. Arabamız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aracın motorunu vesaire güçlendirmek istiyorum. Full basacağım. Araba nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. O yüzden komple basmayı düşünüyorum. Kredim var. Bakalım. Evet. Nissan. Çok güzel oldu bu arada. Ben bunu kendimde normal oynadığımda modlarda vesaire kullanırım. İnanılmaz. İnanılmaz diye. Şimdi geri geldim. Garajım dedim. Yükseltmeler ve ayarlamalar dedim. Tamam dedim. Otomatik yükseltme yapamayacağım. Özel yükseltme yapalım. Özel yükseltmeden motor kısmına geldim. Hepsini spor, yarış tipi, özür dilerim. Yarış tipi yapacağız. Tamam. Bunda bir tane yarış tipi aldık zaten. Yakıt sistemi yarış tipi.
Ateşleme hepsini yarış tipi alacağım. Egzozu yarış tipi alacağım. Bana bayağı bir masraf çıkaracak yalnız bu araba. Valve'ler yarış tipi valve aldım. Silindir hacmi çok önemli, yarış motoru. Pistonlar yine yarış tipi. Çift turbo. Spor tipi var. Gecikme önleyici yarış tipi var. Hangisini alsak? 8-2'ye bu olsun abi. Tamam. Ara soğutucu al. Yağ soğutma al. Onun haricinde volan kaldı. Tek volanda da yarış tipini aldım. Sepeti görüntüle diyeceğim. Sepetim toplamda 34.700 kredi tuttu. Parça satın al ve kur deyip satın alıp kuralım bakalım. Nissan Skyline GT-R'e bakalım nasıl olacak. Ben de sizlerle beraber ilk defa oynayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Sür diyelim. Abi çok güzel oldu ya. Of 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 of. Sadece sese kulak verin dostlar. Ben olabildiğince az konuşacağım. Hava da yağmurlu bu arada. Kendimize hemen bir rota çizelim. Bu bölümde nereye gidelim biliyor musunuz? Bakacağım şimdi. Bakalım bakalım bakalım. Farklı bir yere gidelim. Böyle uzun uzun bir yol. Uzun bir yol. Şöyle şuraya gidelim. Aynen buraya yakın zaten.
Around when it is safe to do so.
Of, fena bir şey. İnanılmaz oldu. İnanılmaz. Araba ateş ediyor. Ateş.
In 400 meters, turn left.
Araba adeta ateş ediyor. Mangal yapıyor ya.
Turn left.
Kral. İçine bakalım. İnanılmaz ya. Şöyle gösterelim.
You have arrived at your destination.
Bakalım maksimum top hızı ne kadar olacak? Felaket oldu. Allah. 293, 300'ü görecek. 300'ü geçeriz.
330, 332, 342, 43, 46, 350. Araba adeta uçuyor dostlar. Adeta uçuyor. 356 rekor. İnanılmaz. Max 356 gördüm. Eğer doğru gördüysem, kaçırmadıysam. 356, 357, 358, 359, 360 görecek mi? 360, 361 devam ediyor. Araba resmen uçuyor ya. Of, çok kötü vurdum. Hadi uçalım. Buradan atlayalım dostlar ya. Burada hız rekoru kırarız aslında. Bakın hedefimiz bu olsun bu videoda. Buradan atlayalım abi. Bu videoda buradan atlayıp rekor kırmaya çalışalım. Abi bir şey diyeyim mi? Yani kaç bölüm Forza çektim ama bu kadar keyif aldığımı hatırlamıyorum. Gerçekten inanılmaz iyi. Parasına göre de çok iyi. Bakalım uzağa atlamaya çalışacağım. Oğlum bu arabalar niye böyle yolun ortasında mal gibi duruyor ya? Affedersiniz ama arabayı toplayamadım ki. Arabayı toplayamadım. Neyse yine fena değil.
Güzel. Kendi rekorumu büyük ihtimal kırdım. Şimşek McQueen. Büyük kaza yapıyor. Of of. Şu arabayı ben bir yenileyim dostlar. Tekrardan kayda geçeceğim. Evet arkadaşlar, arabamızı yeniledik şimdi. Sahil kesimine doğru gideceğim.
At the roundabout, take the third exit.
Araba inanılmaz iyi ya. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Sese kulak verin diye dostlar.
In 400 meters, turn right. Turn right.
Evet, şimdi sahile geldik yavaştan.
You have arrived at your destination.
Böyle giriş var mı? Var. Şöyle sahil yoluna gelelim. İnanılmaz iyi ya gerçekten. Ya yaptığım en iyi serbest takılmaca videosu şu an için. Böyle sahili de turlamış olduk. Zemin de kaygan arkadaşlar, hani ayrı bir keyif veriyor şu an. Ayrı bir hava katıyor. Allah, çok kaydırdık çok. Lan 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 lan. Dereye uçtuk. Boklu dereye uçtuk dostlar, eyvah.
Allah Allah Allah. Enes Batur kaza gibi abi, çok kötü uçtu. Arabayı zapt edemiyoruz abi. Araba beni bırakın gideyim diyor ya resmen. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Güzel bir serbest takılmaca videosu oldu. Daha fazla dediğim gibi serbest takılmaca videolarına gelmesi istiyorsanız, istekleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.